Merhaba arkadaşlar.
Hey sen! Kanala hoş geldin.
Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçıyla karşınızdayız. Bugün Galatasaray'ımız inşallah 2-0 kazanacağını düşünüyorum. Güzel bir maç olmasını bekliyorum. Kırmızı kart olmadan, sakatlık olmadan, kavga da olmadan inşallah bu maçı kazanacağız ve rahat bir şekilde evlerimize dağılacağız. Lider geldik, lider gideceğiz. Farkı 5'e çıkartacağız.
Evet arkadaşlar.
Osimhen'den de gol bekliyorum.
Evet, bugün önemli bir maçla karşınızdayız. Ama hocamızın dediği gibi bizim için sıradan bir maç. Diğer maçlardan çok bir farkı yok. Biz her maça önemli bir maç olarak bakıyoruz. 11'lere baktığımız zaman orta sahada bence biz Fenerbahçe olarak daha çok topu tutacak ve dağıtacak bir oyuna sahibiz. Yani Galatasaray bence Fenerbahçe'yi ilk olarak ikinci bölgede ve üçüncü bölgede karşılamak yerine 1 ve 2'de karşılayacak.
Hiç sanmıyorum.
Yani Galatasaray'ın 3.
Direkt 2'de karşılayacağız.
bölge dediğimiz forvet bölgesinde baskı yapacağını ben zannetmiyorum maçın başlarında. Fenerbahçe yani ev sahibi avantajıyla biz Fenerbahçe baskılı başlar.
Tamam. Bence baskılı oynayacağız. Biz de baskılı oynayacağız. Bir önceki maçlar gibi böyle sıfır şutla maç bitmeyecek arkadaşlar. Bol gollü, Osimhen'li, Icardi'li bir maç bekliyoruz.
Ben bugün maçın 4-1 biteceğini düşünüyorum.
Ya objektif ver skoru ya.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 4-1 mağlup edeceğini düşünüyorum. Hatta golleri de söyleyeyim size.
Dün rüya görmüş, o yüzden de. Friend mi? <laughs>
Fred Szymanski, Dzeko ve El Nesyri'den bekliyorum golleri.
Oha. Arkadaşlar En-Nesyri daha topa kafa vuramadı. Yani biliyorsunuz.
Batshuayi bul beni.
<laughs> Buradan size sahip sesleniyorum.
Senin aklını alacağız oğlum. Senin aklını alacağız Batshuayi.
Arkadaşlar Osimhen, Icardi bu işi bitirecek. Maçta görüşürüz.
Maçta görüşürüz.
Sevgili seyirciler.
Ve maç başladı arkadaşlar.
Maç başladı.
Başarılar Galatasaray.
Başarılar Fenerbahçe.
Seyirciler. Havalandırdı orada topu Mert Müldür.
Daha sakin beyler. Oo hakem.
Tismonde.
Şey yok.
Hakem.
Yerde kaldı Gabriel Sara.
Şey yok.
Oyun devam ediyor.
Oo çok iyisin.
Fenerbahçe'nin atak başladı.
Maximin'e. Maximin'e.
Yüksek tempoyla ilk saniyeler.
Çıkart.
Sol kanada
Ana
Sakin ol oğlum.
Sen Maximin ceza
gol mü geldi?
Lan ne golü Maximin o.
alana doğru sokuldu. Geriden 5 destek. Sen Maximin soluna çekti. Tehlike büyüyor mu?
Oo.
Savunmayı geçemedi.
Ya o kadar klasik bir topçu ki.
Çok oynuyor, çok oynuyor.
O kadar klasik.
Ceza alanı ikili mücadelede Sina rakibinden ikinci hamle.
Oy.
Ya Torreira'dan mükemmel müdahale.
Torreira geldi. Bu ikili mücadele sonrasında
Gördün mü? Nasıl ayağına
Ne yaptı abi adam?
kullanılan kararı.
vurdu.
Ayağına vurmadı. Lan vurmadı be.
Ayağına vurdu. Ayağına vurdu.
Hayır, topa vurdu abi.
Lan gördüm gördüm.
Ayağına da vurdu. İlk ayağına vurdu. İlk ayağına vurdu.
Ya abi bağırma lütfen bağırma.
Dakika 4.
Oğlum bağırma.
Abi hiçbir şey yok abi ya.
Flash. Hiçbir şey yok.
İşte yaşananlar.
Allah Allah. Baskı. Çok iyi.
İsmail topu ayağından açtı ve kaybetti.
Hadi.
Dries Mertens uzaktan vuruyor üstten out.
Aa, Mertens.
Onu yapabilirdi bu arada. Başka bir şey yapamazdı orada.
Köşe vuruşu bekliyor Mertens.
Hayır abi geri falan çekse.
Davinson Sanchez.
Hiçbir şey yok.
Hakeme çarptı.
Bak hiçbir şey yok. Hayır, hakeme çarpmadı.
Hakeme çarptı.
Hakeme çarpmadı.
Çarpsa durdururdu orada.
Hakeme çarpmadı.
Sokuluyor ceza alanına.
Çarpmadı.
Üç arkadaşı yöneldi destek için. Sıyrıldı. Saint-Maximin baktı kaleye.
Abi.
Bravo be, bravo.
Sanchez.
Ulan var ya Sanchez olmasın sizde var ya ne
Atak devam ediyor. Dušan Tadic.
Oğlum her şey el var diyor ya.
yapacağınızı bilmiyorum ya.
El var demedim be.
İşte orta uzak bölgeye doğru.
Enes diyor ya, her şey el diyor ya.
Yüksek bir top.
Sanchez olmasın sizde var ya.
Ortaya doğru gol pozisyonu.
Aa, bu kaçar mı?
Sebastian Szymanski.
Abi.
Neyse ki vurmayı bilmiyor.
Aa!
10.
Ay kazmaya bak.
dakika Szymanski bomboş. Üstten out attı.
Lan hayır be.
Bir de çarptı diyor.
Szymanski be.
Adam kazmaya bak.
Net bir fırsat Fenerbahçe adına.
Mükemmel çevirmedi mi Dzeko?
Tek paslarla sonuca gitme arayışındaydı
<laughs>
Bu ne lan?
Galatasaray.
Faul verdi pozisyona bak.
Adam yere oturmuş oğlum.
Faul verdi pozisyona bak, karaktersiz herif.
Mertens bu pozisyonda
Faul abi
Oy görmüyor musun?
Bak ne
Bacağına ki
ya.
yapmış?
müdahalesi.
Lan
vuruyor Ahmet Ali
Abi
dokunmuş
ya.
faul faul
dokunmuş.
Allah Allah.
abi bu ya.
Maçın hakemi.
Ya bu ne?
Abi nereden koşuyor ya?
Maximin döndü arkadaşına sol kanada.
Sanchez'den geçmez.
Szymanski ortaya doğru uzak bölgeye doğru açıldı. Son anda Jakov.
Aa. Oo.
İsmail Jakobs korner.
Abi puanı görüyor musun ya? Ya sen.
Mertens tek top içeriye doğru şimdi.
Vur! Vur!
Yunus aldı.
Vur!
Ortaya gol pozisyonu.
Vur!
Sara gol pozisyonu şu.
Vur artık! Allah cezanı versin senin.
Dışarıda. Son anda müdahale. Son anda.
Bir şey diyeceğim. Bizim defans galiba çıkardı.
Livakovic kalesinde.
Livakovic mi çıkardı, defans mı çıkardı?
Ay, onu nasıl kaçırmışsın?
Bomboştu ha.
Galatasaray'ın yakaladığı en net pozisyon bu. Top tehlike bölgesinde. Yunus dönen top uzaktan bir vuruş.
Allah! Gol!
Ve ağlara gitti.
Gol! Gol!
Ay!
Süper gol.
Gol! İşte bu be!
Ay!
Süper Torreira.
Torreira! Torreira!
Kovakovic!
Torreira derbide öne
Torreira! Torreira!
Kovakovic!
Torreira!
geçirdi.
Nasıl olur ya?
Bu kadar! Attık Allah. İşte bu be!
Fenerbahçe 0 Galatasaray 1 Torreira.
Nasıl gol o ya?
Torreira
Oh!
Kovakovic!
attı.
İçine aldı.
Torreira!
İçine aldı.
Baştan önce Enes dedi ki Torreira Torreira falan.
Tam köşede Livakovic uzandı.
Kovakovic. Ne oğlum?
Direk ve ardından top ağlarla buluştu.
Ulan bu nasıl gol öyle?
İşte gol anı.
Torreira abi nasıl attın sen onu ya?
Çok güzel attı ya.
Gelişine tam köşeye.
Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Yani var ya kalede de Kovakovic olmasa.
Top ayağına oturuyor.
Kovalovic yaşıyor. Torreira
Önce direkt sonra
Adam ne yapsın?
atıyor.
Gol olmayan topu gol olmuş ya, top direkten dönmüş bak.
Livakovic.
Olsana
Livakovic'e çarpan
Onun
bak bak.
top ağlarda.
yapacağı bir şey yok.
Baksana şuna.
Adam ne yapsın?
Topa mı zıplayacağız?
Abi.
Adamsın Torreira. Enes laf etmişti
Oo var ya.
Derbide Galatasaray golü buluyor sevgili
Torreira'ya. Koçum özür dile.
İkinci golü bulursa Galatasaray maç biter.
seyirciler.
2-0 arkadaşlar. 2 atarsak 3'ü de atarız.
Oyun tekrar hareketlendi.
İlk yarı bir gol daha atarsak bu iş biter. Daha şimdi daha enerjik oynayacağız. Daha böyle baskılı oynayacağız.
Lan adam atak yapmadan gol attılar ya.
Vallahi.
Atak mı yapmadan?
Atak yapmadı.
Oğlum az önce %100 gol kaçtı.
Molde, Oosterwolde
Muslera! Sen
Offside yok mu ya?
kaçırdı.
nesin ya?
Muslera kurtardı.
Bu kaçar mı lan?
Sen nesin ya?
Karşı karşıya çıkardı.
Offside var ki.
Galatasaray'ın golünden sonra derhal cevap verme şansıydı bu.
Bence offside gördüm. Bak burada offside'di bak. Gördün mü?
Oha.
Lan yok oğlum, arkada bozdu.
Açık offside. Ha bir dakika, yok değilmiş.
Bozdu.
Arkadaki bozuyor ya.
Değilmiş.
Ama çok da güzel.
Ben tutar dedim.
Böyle bir şut çekti ki o da.
Yani Livakovic'in bu
Abi bu ne ya?
Sağlık Poti yardımcı
Torreira'dan bu yemediği gol vardı, burada yedi
Vallahi.
antrenör.
yani adam.
Ne yapsın oğlum?
Livakovic'in yapabileceği hiçbir şey yok o topa bu
Fenerbahçe'de.
Direğe çarpıyor, adamı vuruyor.
arada.
Yani önde kaleci ne yapsın?
Tutamadı abi.
Sarı kart gördü. Denemesine ceza alanı üzeri şut Sanchez'den ikinci hamle.
Bravo be Sanchez. Vurdurtma.
Dzeko sağına dönemedi. Şimdi kafayla çevirdi.
Aferin be.
Ya oğlum ya.
Düştü. Tadic'e gelmedi.
Abi bravo ya. Etten duvar ya.
Pozisyonlar çok pozisyonlar ya. Bu pozisyonlar var ya.
Yani
Mert.
Ama yani defansımız var.
Ya var ya.
Fred.
Bravo.
Oha oha.
Yunus Akgün. Ve kartıyla gidiyor hakem.
Ha, başladık. Vallahi.
Sara bıraktı, dokunmadı. Topu süratle taşıyor Mert.
Yunus. Yunus.
Peşinde.
Aç Sara ortanı. Jacobs. Aç ortanı, bekletme.
Yeniden Yunus. Orta ceza alana göğüs pası gol pozisyonu.
Vur! Vur!
Kaçırtma vuruş ve iki.
Mertens!
Derbide bir oldu.
Mertens! Mertens! Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Mertens.
Siz ne yapıyorsunuz?
Osimhen göğsüyle bıraktı.
Jose Mourinho.
Siz ne yapıyorsunuz?
Livakovic'i mağlup etti 2-0.
Mourinho Pert!
Jose Mourinho.
Mourinho Pert!
Fenerbahçe'de.
5 atıyoruz, 5! Tarihi fark mı geliyor? Tarihi fark mı geliyor?
Mertens. Fenerbahçe iyi başladı derbide, üst üste goller yiyor.
Fenerbahçe pert oldu. Pert oldu.
Galatasaray önde.
İşte bu abi, bu ne ya? Bak bak Osimhen'e bak.
İşte golün gelişini.
Pasa bak.
Topu böyle istedi. Victor
Harbi.
Göğüs pas.
Osimhen asisti yaptı. Göğsüyle indirdi.
Livakovic ama
Mükemmel bir gol.
Ve gol vuruşu yakın mesafeden.
Kovkovic'in hakkını vermek lazım. Bak.
Bak bak abi zaten burada
Bak orada
Dries
Mertens.
Zeybek atmış bak adam.
Mertens böyle aşırtıyor.
Abi. Bu kadar ya, mükemmel ya. İşte kim oynuyor kim
Ne biçim paslar ya.
Osimhen'in pası da
oynamıyor.
Şu an yapması lazım yani. 2-0.
Abi tamam da kırmızı mı yiyeceğiz yani?
yok size söyle göstermezler değil mi?
Mertens'in
İşte skora bak. Boş ver kartları.
Kırmızı.
Fenerbahçe'ye rakip olduğu Süper Lig maçıydı.
Kartları boş ver. Kırmızı diyor ya.
Bakalım pozisyona.
Ve ilk kez gol sevinci yaşadı sevgili seyirciler. Davinson Sanchez.
Abi.
Abi böyle şeyler yapmayın bak.
Mertens dokundu.
Yapmayın ya.
Barış Alper. Dzeko
Çok iyi.
Aha.
mücadelesinden Barış Alper galip ayrıldı.
Kalk.
Kazandırdı sağ kanata Mertens'e.
Faul. Abi.
Galatasaray
Yuh, yazıklar olsun ya.
Oo.
Çağlar oyunu durduruyor Atilla Karaoğlan.
Ya bu kadar olmaz ya.
Atağı kestiler. Bildiğin direkt atağı kestiler.
Vallahi hata kesti ya. Abi sıkışma, sıkışma ya.
Mertens iyi kontrol edemeyince topu kaybetti.
Of.
Derinlemesine pas şimdi. Edin Dzeko gidiyor. Dzeko, Dzeko.
Kırmızı
Ya kalk ya.
Kırmızı, kırmızı,
kart, kırmızı kart, kırmızı kart,
Hiçbir şey yok ya.
kırmızı,
Hiçbir
kırmızı kart.
kırmızı lan, kırmızı
şey yok.
Oha lan!
lan,
Yanında
Hiçbir şey yok.
kırmızı lan, kırmızı lan,
adam var. Yanında adam var.
Hiçbir şey yok.
kırmızı, kırmızı,
Kart lan bu.
Yanında
Lan kırmızı kart
kırmızı,
Hiçbir
adam var.
bu.
şey yok.
kırmızı, kırmızı.
Oha ya.
Hiçbir
Yanında
Lan bomboş lan.
şey yok.
Dzeko'nun arkasında adam.
Hiçbir şey yok.
Lan bomboş lan.
Kırmızı.
Yanında adam var zaten. Ne kırmızısı?
Lan bomboş ya. Kırmızı kart bu, kırmızı kart ya.
Kırmızı, kırmızı, arkasında Dzeko'nun adam.
Yazık ya.
Dzeko'ya mı verdi sarıyı? Ha Dzeko.
37. dakika işte yaşananlar.
Offside yok.
Böyle hareketlendi savunma arkasına Edin Dzeko.
Yanında iki tane görmüyor musun? Adamlar var.
Nereye yanında ya? İşine bak
Oğlum
Lan şuna bak.
ya.
adam var, görmüyor musun?
Lan
Abdülkerim
İşine bak, net kırmızı.
lan kırmızı kart bu, şuna bak.
yanında zaten.
Arkasında adamın.
Kaleciyle karşı karşıya düşmüş.
Lan şuna bak. Kırmızı kart.
Arkasında.
Hiçbir şey de yok ya bu arada.
Kırmızı kart.
Olmaz.
Arkasında net kırmızı kart.
Top çapraza gidiyor.
İmkanı yok abi.
Kırmızı kart.
Hiçbir şey yok. Baksana.
Net kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Net kırmızı kart.
İmkanı yok.
Top çapraza gidiyor abi.
Kırmızı bu, kırmızı.
Yanında.
Adam bile şey demedi. Böyle yapmadı. Kalk kalk diye. Kafa kafaya gidiyor.
Abi siz 3'ü bulursanız farka gider. Bir gol yerseniz berabere biter. Yani.
Oosterwolde.
Yok abi, beraberlik falan. Öyle şeyler lütfen.
Sen Maximin.
Kaan izin vermiyor bu kez.
Bir gol daha atacağız ve 4'ü 5'i yakalamaya çalışacağız.
İlk bölümde özellikle sol kanatta etkinliğini fazlasıyla hissettirmişti Saint-Maximin.
Aynen bir gol atarsanız öyle olur.
Şimdi yine ona doğru Saint-Maximin ceza alanında. Saint-Maximin son anda Sanchez.
Bravo be lan Sanchez.
Davinson Sanchez kalecisine döndü.
Yavaş gibi koşuyorsun ama yetişiyorsun ya.
Osimhen.
Oo, faul.
Osimhen yerde. Faul. Faul yapan Dzeko.
Fred'e ver sarıyı abi ya. Çok hareket yapmaya başladı. El kol mel kol yapıyor. Sahayı gör, sahayı gör.
Ne yapayım, hiç oynamıyorsun ya.
Sara'dan sağ kanada.
İlk yarı bitsin de acil yani. Yoksa bunda
Aç ortanı içeri Sara.
Sara'dan tekrar Gabriel Sara. Yunus.
Ya of ya Yunus ya.
O kontrol iyi değil.
Lan çeksen.
Şimdi Fred. Fred yerde.
Bravo. Ya of. Bak abi taraftarlar Kadıköy'ü inletiyor. Taraftar susmuş. Fenerbahçe taraftarından ses yok. Taraftar seslerini biliyorsunuz Galatasaray'da.
Osimhen ve Çağlar.
Bitir.
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Trendyol Süper Lig'in 6.
2-0 öndeyiz.
haftasında. Derbinin büyük heyecanında soyunma odasına avantajlı giden Galatasaray.
4-0 bekliyorum bu arada. Yükselttim skorumu. Fenerliler üzgün. Arkadaş açıklama yapamayabilir, kusura bakmayın.
Dries Mertens görüntüde ikinci golün sahibi.
İkinci yarı görüşürüz. Yapacak mısın?
20. dakikada Torreira'nın şutu ikinci yarının heyecanı başlıyor.
Yapmıyormuş arkadaşlar. İkinci yarı görüşürüz. Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. 2 gol daha bekliyorum.
Amrabat.
Görelim.
Şimdi derinlemesine
Bravo.
Ya o ne ya? O ne ya?
geçti. Ortası.
Herif var ya leş gibi oynuyor.
Szymański için. Muslera. Ve bir anda şans buldu Yunus. Yunus sürate taşıyor şimdi.
Yunus.
Yunus Akgün gitti.
Osimhen geldi. Osimhen'i gör.
Yunus Akgün ortaya. Şimdi Osimhen.
Allah'ım oğlum.
Gol pozisyonu.
Vur lan. Vur lan.
Şut Livakovic.
Ama var ya.
Aa.
Szymański var ya yetişmese.
Nasıl
Allah Szymański olmasa
Pahalıya mal olabilirdi.
Aa.
Büyük hataydı.
Fazla çok çok büyük.
Çok
Fenerbahçe.
Şu an
Gol bildirim geldi.
Maç yoktan bilmiyorum yani. Gabriel Sara.
Gabriel Sara. Sara aldı, döndü. Sokuldu içeriye.
Ne oluyor lan?
İki rakip arasından.
Lan.
Tekrar Sara. Şut şansı.
Lan.
Şut.
Lan sana! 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 Aman Allah'ım!
Ana bana.
Aman Allah'ım!
Abi bunu koy, abi bunu koy.
Galatasaray 3-0.
Oğlum sen ne yaptın ya?
Abi bunu koy. Bu arada WhatsApp'ta bildirim geldi abi bu arada.
Abi sen ne yaptın ya?
Ben salladım komple ya bu arada.
Sara attı sevgili seyirciler.
Oha!
Derbide durum 3-0.
Abi! Sara!
Baksana vallahi bak.
Sara Sara! Sara Sara!
WhatsApp'ta bildirim geldi abi bak.
Oha ya!
İkinci yarıya çok istekli başlamıştı Fenerbahçe.
Oo, abi buraya koy.
Ağlayın oğlum ağlayın!
Umutlanmak istiyordu ama fark şimdi 3'e çıktı.
Bunlar size ibretlik ibretlik.
İşte golün gelişimi.
Sara'ya bak ya, sen Messi misin? Ronaldo musun ya?
Topla buluşması.
Bak bak bak.
offside.
Bak bak bak.
Böyle açıyı buldu. Rakiplerinden kurtuldu.
Çağlar bozmuş
Sert vurdu.
Abi.
offside.
Livakovic'i mağlup etti.
Çağlar offside'ı bozmuş.
Abi ya.
Sara imzalı bu golle.
İşte bu ya.
Lan nasıl dedim de tuttu ha.
Fenerbahçe 0 Galatasaray 3.
19 milyon. İşte bu. Üçüncü golü atar. 3-0 yapar.
Icardi'nin, Okan Buruk'un, Günay'ın gol sevinci.
Abi şimdi kim girmesi lazım biliyor musun? Icardi Batshuayi.
Gabriel Sara.
Hayır ben şu an çok şaşırdım. Nasıl öyle bir şey oldu?
Tarihi fark geliyor Kadıköy'de,
Hayır
İrfan Can
tarihi fark.
şakasına da Sara dedim ha hani
Kahveci oyuna dahil olurken
Vallahi ben şaşırdım ya,
Osman Muslera mı dedim.
Dušan Tadić çıkıyor.
Sara da bir çalım attı ya. Sana baktım lan dedim hayırdır.
Yaklaşık yarım saat var derbi heyecanının
Ana.
3-0 oluyor Kadıköy'de.
bitmesine.
Gelinlik giydiriyoruz.
Amrabat.
İşte üzülme.
Çağlar.
<laughs> Ya oğlum oynama şimdi.
Fred.
Üzgün halim.
Yok şey yapma.
Şey yapma.
Oosterwolde.
Şu an çok sinirli olabilir, ağlayabilir.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Gurur adamış hayatlarını.
Geriye döndü. Amrabat.
Var ya.
Hoparlörler bile yetmiyor Galatasaraylılara.
3'te yemezsin be. Ya var ya lan bu kadar kötü bir takım görmedim ya.
Mert'in olduğu yer.
Mourinho farklı harbi iyiymiş ya.
İrfan Can Kahveci. Topla ilk buluştu. Tekrar pas bekledi. İçeriye doğru Fred'e. Fred aldı.
Bu arada Mourinho'ya da 3 tane attık ha.
Fred döndü. Kale alanı. Muslera.
Real Madrid.
Müdahale ikinci hamle. Bu arada hakem penaltıyı verdi.
Penaltı. Aa!
Penaltıyı verdi.
Ne yaptık penaltı verdi?
Atilla Karaoğlan ve kart çıktı Abdülkerim'e.
Ne yaptık penaltı verdi ya?
Fenerbahçe penaltı kazandı.
Oha ne alaka?
Fred'le mücadelesi Abdülkerim.
Abi zaten ben sana ne dedim? Penaltıdan korkuyorum dedim değil mi? Ah.
Bir dakika, var mı yok mu? Var.
Abi yazık ya.
3-0'ı bulduktan
Anca konuşuyor işte.
Yok.
Anca konuşuyor.
Yok.
Biliyor, sallıyor.
dakikalar sonra Fenerbahçe penaltı kazanıyor. İşte yaşananlar. Fred böyle çevirmişti.
Doğru ayağına bastı mı acaba? Bakalım.
Bu arada pas falan çıkıyor ha.
Muslera'nın dokunuşu.
Hani bakacağım şimdi bak.
Ne oluyor? Pas pas çıkınca ne oluyor?
Gider bu arada.
Oha böyle penaltı mı?
Hiçbir şey yok. Buna penaltı mı verecekler?
Bak var ya bu penaltı. Bana bak şuna bak.
Buna penaltı mı verecekler?
Bak bir bak bir.
Beşiktaş
Bak bak bak.
Bak ay, destek ayağı.
Lan
Ayağa bak, ayağa.
Oğlum çarpıyor orada, çarpışıyorlar.
Arka ayağına bak, arka ayağına bak.
Ayağı kırılıyormuş ha.
Aa, Allah Allah.
Ayağı
penaltı
Aynen aynen.
kırılıyormuş lan.
kazanıyor.
Lan niye kırılıyor?
Aynen.
İzle izle izleyin.
Gözlerinize bakın, gözlerinize.
Böyle bir penaltı.
İzleseniz.
Lan yazık ya.
Net penaltı.
Böyle bir penaltı yok abi
Lan kırmızı bile
Net
arada.
Abi buna
penaltı.
olabilir ha şu.
penaltı mı verecek harbiden ya?
Lan kırmızı bile olabilir şu.
Vallahi böyle bir penaltı yok.
Sarısı yok muydu Abdülkerim'in lan?
Bilmiyorum, kırmızı olabilir ha şu. Siz sonunu izlemediniz abi bak.
Ya ne izlemedik oğlum?
Sonunu
<laughs> Zaten destek ayağı yere çarpıyor adamın.
ayağı kırılacakmış tabii.
Abi buna nasıl penaltı veriyor ya?
Torreira ile konuşuyor.
Hayır topa vuruyor ya.
Oo.
Sonra havadaki ilk başta zemine basıyor sonra
Atilla Karaoğlan.
Evet işte.
Ben ilk öyle
Ne fark ediyor oğlum?
Bak
olsa penaltı ama böyle
Ne fark
nasıl çok şey
değil.
ediyor? Ne fark ediyor?
fark ediyor. Faul yapmıyor orada çünkü.
Böyle penaltı değil.
Adamın burasına basıyor, burasına.
Oğlum arka ayak
Vallahi bence penaltı yok bu arada.
Burasına basıyor adamı ya.
çarpıyor zaten.
Lan
Hayır ya.
Penaltı yok.
izleseniz abi bak.
Oha ya.
Kırmızı açılan pozisyonu
Lan kırmızı verdiler ha şunu.
Bak şimdi bak. Bak şurada.
hatırlıyoruz işte.
Bak bak destek ayağı geçti.
Bak şuraya bak,
Ha?
Oğlum
şuraya bak, şuraya.
Destek
arka ayağı
Ne
ayağa geçti abi
çarpıyor.
fark eder?
dediğim gibi.
Oğlum destek ayağı
Şuraya bak. Baksana.
Bak.
çarpmıyor.
Bak bak
Bak.
Kerim ve Fred arasında
bak bak.
Ya böyle bir
Bak şuraya bak.
yaşananlar.
penaltı yok.
Oo kırmızı.
Bileğine basmış, bileğine. Bileğine basmış.
Böyle bir penaltı yok.
Abi şaka gibi
Yani ha.
Kırmızı kart
değil tabii.
Ya
Bir nokta
bu.
hadi ya.
Ulan bileğine basmış adam.
kaldı Edin Dzeko.
Anca konuşuyorsunuz bak.
Lan var ya.
Bence böyle bir penaltı yok yani.
Fenerbahçe'nin en golcü ismi. Deneyimli
Lan
Oha ya.
forveti.
kırmızı kart, penaltı yok diyor ha.
Harbiden vallahi şaka gibi ya. Var ya bu maçı beraberliğe mi getirdi?
Muslera ile karşı karşıya.
Varı bile dinlemedi hiçbir şey.
İki deneyimli isim.
Ulan kırmızı kart şu, kırmızı kart.
Fenerbahçe umutlanmak istiyor. Galatasaray 3-0 önde.
Vay arkadaş ya.
Dakika 63.
Bence bir penaltı
Bence de bence
Son
yok ya.
de.
Çünkü bak ilk destek ayağı
kontrollerini son uyarılarını
Abi destek ayağı
vursa
yapıyor Atilla Karaoğlan.
bastı geçtin zaten.
Ha ay öbürüne vurunca penaltı değil.
Basmışsın ya.
Ne fark ediyor?
Abi ya. Ama atamayacak ki.
Ne fark ediyor?
Size göre siz ya bu da taraf şey diye
Vallahi atamayacak, atamayacak.
İşaret geldi. Nefesler tutuldu.
Muslera son iki penaltısını tuttu arkadaşlar.
Edin Dzeko. Dzeko, Dzeko.
Aa, atamadı da aslında.
Ağlarda Dzeko. Fenerbahçe farkı 2'ye indirdi
Kırmızı kart.
Abi ya.
Dzeko.
Ya boşuna bir gol yedik ya.
Lan adamın bileğine bastı ya.
Boşu boşuna ya. Ayakları kesiyor ya. Abi topa vuruyor zaten ya.
Şuna bak, şuna bak.
Topa vuruyor oğlum.
Ya neye bakayım ya?
Sizin harbi var ya, bak futbol
Lan abi vallahi yok ya.
Şuna bak ya.
anlayışınız o kadar dar ki.
Vallahi yok ya.
Bak o kadar
Pozisyona
Aynen.
Lan var
Skora
darsınız ki.
ya.
bak.
O kadar darsınız ki.
Skora bak. Skora.
Anladın mı?
Topa
Konuşulmaz ya.
Skora
O
vurduktan sonra faul
bak.
kadar da
olmuyor mu?
Bunlar ne biliyor musun?
Skora bak.
Bunlar ne biliyor musun?
8.
Şeyde adama topa dokun, sonra adama kafa at.
dakikada golün ikinci golünü kaydetti Dries Mertens.
Tabii o faul değil.
Faul yok canım.
Skora bak. Ve sus.
açma diyorum. Açma
Muslera çıktı
Bravo.
abi,
aldı.
Açmasa var ya,
açma ya. Çeksene ya.
Aldı.
açmasa var ya çok tehlikeli biliyor musun?
Muslera.
Tehlikeli.
Tehlike, tehlike.
Muslera zaten anladı atacağını, direkt hemen iki adım öne attı.
Açıldı zaten. Ha.
Rahat.
Rahat oyna abi.
Barış Alper'e doğru.
Çok iyi be lan Barış.
Yatarak müdahalede başarılı oldu Oosterwolde. Sakatlık yaşıyor şu anda Abdülkerim.
Bravo. Bravo, oyna oyna.
Ha, onu faul
Dzeko'ya izin vermiyor. Orta
Hadi beyler artık kontra lan,
ana.
alanı çabuk geçiyor savunmayla Galatasaray.
boş boş Barış. Boş.
Gabriel Sara.
Allah ya abi. Ya la.
Szymański müdahale etmişti ama top Galatasaraylı oyuncularda yine.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Torreira.
Görüyor musun? Atağı nasıl bitirdi ya?
Bomboş ya.
Kaan Ayhan.
Sağ tarafta şey.
Vallahi ya abi. Ama şu an çok rahat paslaşıyoruz bu arada hani.
Abdülkerim.
Evet. Çünkü orta saha defans çıkardık, orta sahayı geriye çektik.
İleri. Tamam. Geri sende.
Jakobs'un mücadelesi bu bölümde. Orta hazırlığı İsmail Jakobs. Ortalıyor, Çağlar'dan döndü.
Oğlum nereye ya?
Gabriel Sara. Hata devam ettiriyor Yunus'a. Yunus ikili mücadelede Fred'le kaybetmedi.
Pas ver Yunus. Pas ver.
Yunus niye bu kadar iyi oynuyor şu an?
Tekrar Sara. Onun pası Mertens çizgi üzerinde.
Ya.
Çağlar karşısında.
Tamam aferin ona.
Dries Mertens. Geriye doğru döndü.
Vuracak sandım da.
Jakobs. Tekrar Mertens. Orta. Ceza alanına Livakovic.
Ya abi be.
Ya Mertens.
Abi be. Ne gerek var ya?
Hemen oyunu hareketlendirdi. Tek başına Edin Dzeko. Sanchez'le karşı karşıya Edin Dzeko.
Lan aferin lan sana.
Avantajı kaptı. Pası gönderdi En-Nesyri'ye.
Kime aferin? Oo, bu ne?
En-Nesyri gol.
Hiçbir şey
Ne
Ver sarıyı burada,
dokunmadı.
var lan, ne var lan?
aynısı. Topa
En-Nesyri gol.
Ya yürü git ya, yürü git
vuruyor, yere düşürüyor.
Kırmızı kart abi.
ya.
Ha bu kadar. Aynısı işte değil mi? O da topa vurdu. Bizimki de topa vurdu.
Sarı kart.
Ne oldu? Orada öyle
Yok yok.
Verdi.
Youssef En-Nesyri.
konuşamıyor. Öyle konuşamıyordun orada.
Şimdi bak topa vurduktan sonra
Ben öyle bir şey konuşmuyorum oğlum. Siz sarı dediniz, sarı diyorum ben de.
Ya kıvraklık ya.
hayır, topa vurduktan sonra faul olmuyor
Şuna bak.
Şalay
mu?
Bu ne lan?
oyuna girecek.
Bağırıyor ki bu ne mi?
Hani topa kırmızı.
Aynısını yaptı az önce.
Adam ayağını kapatmış ya,
Oyuncularından biri,
Bir şey
söyleyeyim mi?
o da sahne alacak.
söyleyeyim mi? Kırmızı kart.
Al işte ya.
Kırmızı kart.
Şalay hakemden izin bekliyor.
Bilek.
Anam Şalay giriyor.
Yarı otomatik offside sistemine göre
Giriyor mu?
Şalay giriyor.
işte oluşan görüntü sevgili seyirciler, offside kararı gelmişti.
Bir de bir Berkan Kutlu
Berkan da iyi ya son maçlarda.
Dakikalar önce o pozisyonun görüntüsü ekrana geliyor.
kaç tane sarı kart gördü ya?
Abi.
Sizin 6 tane falan var herhalde.
Zaten yani son 4 haftanın hepsini şey yaptı. Mertens tamam dediğim gibi.
Evet, Mertens oyundan alınıyor
Bunun sarı kartı
Mertens
Galatasaray'da.
var mıydı? Vardır ya.
vardı.
Bilmiyorum ya.
Salah'ı oyuna giriyor. Barış ortaya geçiyor büyük ihtimal.
Ve görüntüde Roland Sallai.
O nasıl topçu acaba?
Ben de merak ediyorum. İlk defa izliyorum.
Bir şeyde izlemiştim. Bu ilk ülkesinin hangi ülkeydi bu?
Galatasaray kariyeri başlıyor böylece Roland Sallai'nin.
Roland Sallai öyle bir şeydi.
Danimarka.
Bu kendi ülkesinde ilk 11 oynuyor. Orada izledim.
Uzun bir top Sallai'ye doğru.
Bu şeye benziyor.
Livakovic.
Rashica'ya benziyor.
Seven diyorsa iyi canım.
Sağ ayaklı sağ kanat.
He sağ ayak iyi. Kerem'in şeyini
Çağlar.
Baskı abi hadi.
Mert Müldür. Fred. Szymanski. Saint-Maximin. Olan Saint-Maximin sağına çekti. Orta hazırlığı. Havalandırdı içeriye. Karşılayan Kaan Ayhan.
Çok kötü orta var. Biraz güzel açsa.
Amrabat. Torreira ters dokunuş ama.
Lan.
Ceza yayında Abdülkerim. Sağ kanatta büyük boşluk.
Çok iyi be.
Şimdi Şalay aldı topu.
Oo.
Hadi bakalım Salah'a göster kendini.
Şalay gidiyor. 5 oyuncuyla çıktı Galatasaray Fenerbahçe alanına. Şalay bekledi. Osimhen'e baktı. Osimhen'e doğru Çağlar.
Abi Osimhen
Niye öyle bir şey yaptı ki ya? Biraz çalın beni ya.
Icardi olsa önüne koşu yapıyor ya.
Kafayı vuruyor Saint-Maximin. Dzeko. Dzeko'nun pası isabetli değil. Torreira.
Çok iyi. Yunus sendeyiz.
Solda Jakobs döndü arkadaşına. Yunus.
Hayır Yunus var ya. Dalgaya falan geçiyorduk da adam harbi iyi oynuyor ya.
Ama dedim ben size hızlı abi açıldı.
Abdülkerim.
Okan da dedi ya. Yunus iyi oynuyor. Şu an değerlendiriyoruz.
Harbi ciddi iyi oynuyor ya.
Gabriel Sara'dan Torreira.
Çok güzel abi. Çok güzel ya.
Yeniden Lucas Torreira.
Bak topun peşine koşsunlar.
Osimhen. Çağlar araya girme çabasında başardı ilk anda.
Hadi Osimhen. Abi hadi hadi alın.
Szymanski'ye kazandırdı. Şimdi uzun bir top.
Bravo. Tamam. Muslera al.
İsabet yok.
Al eline.
Son 13 dakikanın içindeyiz. Fenerbahçe 1, Galatasaray 3.
Bir gol daha lazım bize. Böyle olmaz. O penaltının şeyini çıkarmamız lazım.
Ya daha bir maç yenmiyor ki. Yani.
Yok abi. Bir gol şart.
Sara. Saint-Maximin kafayla karşıladı Fred. Fred'in pası savunma derinliğinde Abdülkerim.
Abi sen şurada
Dzeko'ya gelmiyor. Sara.
Bravo.
paslaşalım.
Koş.
Orta alanda boşluğu yakaladı.
Koş lan kimse yok.
Sevdiği toplardan birini aldı ve sürate taşıyor Yunus. Yunus'un pası Osimhen. Yunus tekrar ceza alanı.
Vur kaleye.
Yunus sıyrıldı.
Vur. Ne yapıyorsun sen?
Ay.
Livakovic ikinci hamle Osimhen.
Aa!
Victor Osimhen.
Osimhen, sizin Osimhen var ya.
Abi Yunus'a bak ya.
Ulan Yunus Kerem'e dönüştü ha.
Önce
Ana.
Şimdi Osimhen'den beklediğini Yunus yapıyor şu an.
Livakovic. Ardından bir şans daha doğuyor.
Buna daha rahat atak yapıyor.
Szymanski.
La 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 la.
Havalandırıyor topu sağ kanada. Mert'in olduğu yere. Mert ceza alanına. Dzeko gelişine Muslera. Çok sert bir şut değil.
Sera hadi bitir bitir.
Muslera da gidiyor.
Belki de son pozisyonu topu Muslera rahat aldı.
Bitiyor bu iş arkadaşlar, bitiyor.
Saatini kontrol ediyor Atilla Karaoğlan. Muslera.
İşte bu.
Nefes kesen derbide kazanan Galatasaray.
Maç bitti. Kazanan Galatasaray.
Trendyol Süper Lig'in 6.
Türkiye'nin en büyük kulübü.
haftasında günlerdir konuşulan derbi heyecanında 4 gol var.
Lider. 4 yıldız.
Harika bir derbi, nefes kesen bir maç ve o 4 golün 3'ü Galatasaray'dan.
Şampiyon Galatasaray olacak arkadaşlar. Fenerbahçeli çok üzgün. Bugün hiçbir yorum yapacağını düşünmüyorum. Şu an Icardi sahalarda formasını sallıyor, gösteriyor.
Ezeli rakibini Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ediyor Galatasaray.
Fenerbahçe taraftarına doğru gidiyor. Mükemmel bir atmosferde şampiyon Galatasaray arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz.